Ben son zamanlarda bayağı bir güzelleştim. Bunu böyle egoist bir yerden söylemiyorum çünkü bazı şeyleri yanlış yaptığımı fark ettim ve onları değiştirdim. Yani aslında bunun için çabaladım. Bu değişimler de görüntüme yansıdı. Yaptığım her şeyi tek tek anlatmaya geldim. 1,5 sene önce böyle gözüküyordum ve aslında aynaya baktığımda hiç zaman kendime "lan çok çirkinim" dediğim bir an olmadı. Yani o zaman da kendimi seviyordum. Sadece bazı şeylerin bana uygun olmadığını anlamam bir tık uzun sürdü. Direkt en bariz fark saç rengi ve uzunluğundan bahsedelim. Geçen senenin Ocak ayında saçlarımı şöyle hani böyle omuzlarıma değmeyecek bir şekilde kestirmiştim ve bana o kadar yakışmıyormuş ki o saç boyu. Yani neden yaptım bunu hiçbir fikrim yok. Çok anlık bir gafletti. Bence bana uzun saç yakışıyor. Ben uzun saç kadınıyım. İkincisi tabii ki saç rengim. Daha önce de bakır kullanmıştım ama geçen sene yaptığım bakır, bakır değil tam bir turuncuydu. Yani çok canlı bir renkti. Ve bence bana o kadar canlı renkler gitmiyor. Daha böyle soft tonlar daha çok gidiyor. Şu anda bu rengi kendime en çok yakıştırdığım renk olarak seçtim ve bir süre bundan devam etmeyi düşünüyorum. Şu anda bal kumral diye geçiyor saç rengim. Kaşlarımı kendim almayı bıraktım. Yani gerçekten of, kaşlarını almayı bilmeyen lütfen <laughs> almasın. Eğer kaşlarınızı kendiniz alabiliyorsanız bu inanılmaz büyük bir yetenek ve ben uzun bir süre kendim alabildiğimi düşündüm. Bana insanlar böyle "kanka hani kaşların çok ince, birazcık kalınlaştırsam mı" falan dediğinde de kavga ediyordum. Hayır, ben böyle istediğim için öyle alıyorum diye. Halbuki kaş almayı bilmiyormuşum ve giderek ala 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 şöyle bir şerit kaş bırakmışım kendimde. Yüzümü en çok değiştiren şeylerden biri her ay altın orana göre kaş aldırmaya gitmek oldu. Değişimden bahsederken şunu da eklemesem olmaz. Ben geçen seneden bu yana tam 17 kilo verdim. Yüzümdeki değişime ekstra bir etkisi oldu. Bu arada özel olarak bu videoyu makyajsız çekiyorum. Çünkü makyajımda da yaptığım aşırı kötü hatalar vardı. Şu an onları düzelttiğim için bence şu anda kendi makyaj rutinimi de buldum. Ve makyajlı halime de bir glow up geçirdim. Ama onu başka bir videoda konuşacağız. Tüm makyajımın detaylarını da size göstereceğim. Şubat ayında dudak dolgusu yaptırdım. Ya benim yüzümde gerçekten çok eksik olan bir şeymiş. Baktığımda gerçekten böyle dudaklarımın inceliğine inanamıyorum. Onu da yaptırana kadar farkında değildim. Genelde ilk dolgu böyle direkt eriyor derler ama işte Şubat'ta yaptırdım, hala duruyor ve bu boyut benim gayet hoşuma gidiyor. Size yeri, doktor adı vesaire veremiyorum çünkü yasak, sakladığımdan değil. Ben sizden hiçbir şey saklamıyorum yasak olmadığı sürece. Ve son olarak kendime yatırım yapmaya başladım ve kendime yatırım yaptığımı kendime hissettirmeye başladım. Bak bu işte estetiktir, gidip pahalı cilt bakımlarıdır, onlardır, bunlardır. Bunlardan bahsetmiyorum. Dinlediğin podcast'ten, izlediğin diziden, YouTube videosundan, takip ettiğin kişilerden, okuduğun kitaplardan o kadar çok etkileniyorsun ki aslında fark etmeden. Ben bunların hepsini bir an benim kafam attı ve filtreledim yani. Şu anda kişisel gelişim, daha beni motive edici, bir şeyler öğreneceğim kitaplar okuyorum. Bana iyi gelmeyen, kendimi sürekli karşılaştırdığımı fark ettiğim influencerların hepsini takipten çıktım. Hayatımda beni eksik ve kötü hissettiren bir şey barındırmamaya çalışıyorum yani kısaca. Bunu da glow up rutinime eklemesem olmaz. Ara ara bu kamerayı açıp böyle sizle konuşacağım. Tıpkı bu şekilde.